Kumsal. İşte hadi kalk kalk.
Hadi.
<laughs> Ya ne daha değil ya. İşte evinde misin? Çadırdayız, çadırda.
Ben ona söyledim ama.
Neyi kime söyledin?
Çiçekleri sulamıyor, çiçekleri sulamıyor.
<laughs> Ya Kumsal ne çiçeği Allah aşkına ya, hadi kalk.
Ya 5 dakika daha ya, ne olur 5 dakika sonra ya.
5 dakika daha da 5 dakika sonra bizi ve satın alabilirler çadırla beraber.
Ne oldu? Yakalandık mı?
Yok hayır.
Yakalanacağız mı?
İnşallah hayır.
Ne yapacağız?
Sakin ol. Sakin misin?
Hı.
Bana bırak bana.
Ah.
Hazır mısın?
Değilim.
Hanımsın sen, tamam mı? Hanım.
Tamam.
Hadi hanım. Öf. Haklısın hanım ya. Bu ne biçim bir çadır bu? Havasız, iğrenç, yeşil.
Ay yok, kötü kötü, ben beğenmedim ya. İnsan bir klima takar içeri ya.
Hadi klima takamadım, pervane de mi yoktu? Terbiyesiz.
Hiç. Vallahi almayın hanımefendi. Almayın.
10 taksit verseler alınmaz, alınmaz. İğrenç bir şey. Pis, yeşil, af. Gel hanım gel gidelim.
Ne?
Bunu da atlattık ha.
Evet. Çok tehlikeli bir ikili olduk. Nereye gitsek başımıza bir şey geliyor.
Demek ki bir süre uzak kalmamız lazım.
Katılıyorum.
İyi tamam.
Bir dakika ya, dur. Dur ya. Nereye gidiyorsun? Şaka yapmıyor muyduk biz ya?
Yo ben ciddiydim.
Of Batu saçmalama.
Neyse neyse ver ver. Senin narin kolların şimdi bunları taşıyamaz, ver.
Ay bırak, şov yapma. Ne oldu?
Alo.
Alo Batu.
Sen kimsin?
Eren ben, Eren.
Eren mi? Tanımıyorum ben öyle birini.
Kumsal yanında mı?
Banadır Batu.
Sesini duydum tabii ki yanında ya.
Ne yapacaksın oğlum sen kumsalı?
Hazırlıklar başladı. Stand açacağız birlikte. Çok uzatma da ver hadi.
Al en yakın arkadaşın.
Alo Eren. Ya birkaç aksilik oldu, geliyorum şimdi.
Önemli değil, önemli değil. Telefonun kapalıydı da merak ettim. Bir sorun yok değil mi?
Ay yok merak etme ya. Malzemeleri aldım, geliyorum, tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz, bay bay.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun? Herife hesap mı veriyorsun bir de?
Hayır, stand açacağız birlikte, onu söylüyor.
Ha, beraber stand kuracaksınız. Hayatın en önemli gecesine gitmek için beraber çalışacaksınız öyle mi? Harika ya. Ben de beraber çalışırız diye düşünmüştüm. Aferin sana Kumsal.
Yapma böyle Batu. Eren'in annem için yaptıklarını biliyorsun.
He, Allah razı olsun.
Ha, ne yapayım peki? Git mi diyeyim, istemiyorum seni mi diyeyim? Bana yardım etmeye çalışan birine sırtımı mı döneyim, ne yapayım?
Kumsal biz herifle birbirimizi öldürüyorduk hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum. Bana söylediklerini de hatırlıyorum. Aptal değilim ben. Ama sence de şu anda daha önemli bir işimiz yok mu? Ha?
İyi. Size iyi satışlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.